Bülent düz tutsana gidonu. Korkma düşmezsin. Düz tut düz.
Abi uğraşıyorum işte.
İşte böyle. Dengeni sağla.
Ya yeter artık ya, bırakın bisikletimi.
Önüne baksana.
Ah!
Bir yerin acıyor mu?
Ya bisikletim.
Anam acıdı üstünü başını görünce.
Beğendiniz mi yaptığınızı? Çamurluğu yamulmuş. Her tarafı da çizilmiş. Ne olacak şimdi? Babam Almanya'dan daha yeni göndermişti. Ben doğru dürüst bilmeden her yeri çizilmiş. Ben nasıl bineceğim şimdi buna?
Amma uzattın ha. Yakından bakılmazsa belli olmuyor bile. Bak nasıl biniliyor.
Ya, ya yeter bindiğiniz.
Dur be!
Hep siz biniyorsunuz.
Bırak bisikleti! Bırak bisikleti!
Bisiklet benim değil mi? Ya git şuradan.
Aa, aa, aa!
Bırak kardeşimi.
Aa, bırak beni!
Bırak diyorum.
Ya sen de çekil.
O.
Çekil!
Ne yapıyorsunuz burada? Ha? Size diyorum. Ne bu bağırış çağırış? He?
Bisikletine binilme dedik bindirmedi baba. Sonra da yumruk attı.
Yalan söylüyorlar. Sabahtan beri bindiler. Sonra da düşürdüler. Yamulttular bisikletimi. Yalancılar.
Ne diyorsun sen be? Benim çocuklarım yalan söylemez.
Yalan söylüyorlar işte. Yepyeni bisikletimi ne hale getirdiler. Yalancılar.
Şu demir parçası için mi yaptın bunu ha? Bak burnu kanıyor. Değer mi ha? Hı? Bunun için mi yaptın ha?
Hayır yapma. Ya bisikletim. Hayır. Hayır yapma.
İftira atmaya utanmıyor musun?
Ya bırak.
Senin de bir yerin kanasın mı ha? Kanasın mı ha?
Bırak.
Al bisikletini başına çal. Yürüyün lan.
Göstereceğim sana. Bunun hesabını vereceksin. Bir gün mutlaka bunun hesabını soracağım senden.
Buyur oğlum.
Sağ olasın babaanne.
Ben sensizliğe nasıl alışacağım ha?
Ben de sensiz nasıl yapacağım oralarda bilmem.
Oğlum, kendine çok dikkat et o Alman memleketlerinde. Başına bir iş getirme.
Babaanne tek değilim ki. Babamın yanına gidiyorum Almanya'ya.
Ne bileyim oğlum, korkuyorum işte. Sakın kavgalara falan gireyim, karışayım deme. Yabandır. Herkese de güvenme. Nereye oğlum?
Köydekilerle helalleşeceğim babaanne.
Oğlum, Yaşar emmine de gideceksin değil mi? Onunla da helalleş, haktır. Üstünde kalmasın. Yıllardır düşman bellediniz birbirinizi. Hele o. Korkuyormuş senden. Sakınıyormuş kendini.
Belki de korkmakta haklı. Tenimin acısı çoktan geçti ama ya kalbimdeki acı?
Kalbindeki acı değil nefrettir oğlum. Sil onu kalbinden, sil yavrum.
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Buyurun. Buyurun. Hoş geldin Yaşar emmi, çay vereyim mi?
Ver bakalım.
Ha Yaşar emmi. Almancıların Ali seni sordu.
Allah Allah, niye ki?
Almanya'ya gidecekmiş, sabah geldi. Herkesle helalleşti. Seni de ondan sormuştur Yaşar emmi.
Hı. Helalliğimi değil, canımı almak için sormuştur.
Hoppala, senin de şu şüpheciliğin yok mu?
Saf mı belledin sen beni ha? Ne şüphesi? Geçen sene bizim dam niye yandı sanıyorsun ha? Tam da ben içerideyken. Ya bizim nehre kapılan koyunlar? Kendi kendine mi kapıldı?
Bilip bilmeden suç atma. Hem çocuk gitmeden barışalım demiştir belki.
İşte ona hayatta inanmam. Alnındaki o yara izi durdukça benle barışır mı hiç?
Hı.
O zamandan beri nefreti bitmedi hiç.
Hı.
Yapma, hayır yapma.
Ha? Al bisikletini başına çal. Şimdi bir yeri kanasın ha?
Bunun hesabını vereceksin.
Ne barışması canım? Basbayağı benimle hesaplaşmak istiyor. Almanya'ya gitme işi de yalan mutlaka. Bunca sene durdu durdu. Şimdi niye gidiyor ki? Tabii, tabii ya. Beni vurunca hapse düşecek ya. Onun için helalleşmiş herkesle. Ama belliydi böyle olacağı. Bir gün mutlaka çıkacaktı karşıma. Ben bilmez miyim?
Göstereceğim sana. Bunun hesabını vereceksin. Bir gün mutlaka bunun hesabını soracağım senden.
Gel bakalım gel. Benimle hesaplaşmak öyle kolay değil Ali Bey. <laughs> Kıpırdama. Sakın bir şey yapayım deme. Basıveririm kurşunu.
Yaşar emmi ne yapıyorsun?
Sakın, sakın bir hinlik düşüneyim deme. Hiçbir şey yapamazsın bana. <laughs>
Sen ne söylüyorsun emmi? Sana bir şey yapacağım yok. İndir şu silahı.
Konuşma, konuşma.
Emmi beni yanlış anladın. Kötü bir niyetim yok. Almanya'ya gidiyorum. Seninle barışmaya, helalleşmeye geldim.
Çocuk mu kandırıyorsun sen ha? He?
Emmi gözünü seveyim. Bırak şu silahı.
Konuşma dedim, konuşma. Laf salatası yapma bana.
Emmi ne olur. Bırak şunu. Bırak. Bırak şunu. Emmi kaza çıkacak. Bırak. Emmi. Emmi.
Yaşar! Yaşar! Kalk! Yaşar! Ay Yaşar! Kalk! Ölme Yaşar'ım! Kalk! Kalk ayağa! Katil! Cani katil! Katil!
Ben bir şey yapmadım.
Katil!
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Yaşar!
Ben yapmadım. Vallahi benim bir suçum yok.
Katil! Cani katil! Komşular! Kocamı vurdular! Yetişin!
Benim bir suçum yok. Ben kendimi korumaya çalışıyorum.
Alim niye götürüyorlar seni?
Ben basmadım tetiği. Ben barışmaya gitmişim.
Derdini hakime anlatırsın arkadaş.
Vallahi billahi.
Allah yardımcısı olsun.
Alim!
Babaanne.
Allah kurtarsın.
Babaanne.
Üzmeyin kendinizi.
Alim!
Hadi çocuklar, siz dışarıda bekleyin. Gözün arkada kalmasın Yaşar'ım. O katil mutlaka cezasını çekecek. Kanını yerde koymayacağım. Söyle Yaşar'ım.
Ali'nin bir suçu yok Kezban. Kazayla ben kendi kendim vurdum. Sakın o, ona, ona bir, bir, bir şey yapmayın.
Ama Yaşar.
Yaşar. Yaşar. Yaşar iyi misin? Hemşire! Yaşar! Doktor kimse yok mu? Yaşar! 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 Yaşar!
Başın sağ olsun kardeş.
Üzülme abla. Takdir böyleymiş.
Kendi eceliyle ölseydi canım yanmazdı Emine.
Sonunda Allah'ın takdiri. Elimizden bir şey gelmez.
Saf saf konuşma kız. Tabanca kendi kendine mi patladı? O Ali canisi yüzünden. Biz gidelim artık.
Gidelim.
Durun. Hemen gitmeyin. Size bir şey söylemem lazım. Oturun.
Nedir o abla?
Siz kardeşlerimin karılarısınız. Yani benim de kardeşim sayılırsınız.
Sen de bize görümceden ötesin. Öz ablamız sayılırsın.
Sizden enişteniz için bir şey yapmanızı istiyorum.
Buyur abla.
Şimdi söyleyeceklerimi iyi dinleyin. Mahkemede şahitlik yapacaksınız. O yılanın hapislerde çürümesini istiyorum. Kocamı aldı benden. Ben de onu hapislerde çürüteceğim.
Ama biz bir şey görmedik ki abla.
Gördük Emine. Gördük.
Yapma Nermin, bu düpedüz yalancı şahitlik olur.
Cezasız mı kalsın katil ha? Eniştem gitti. Geri gelir mi? Ben yaparım abla. Senin için her şeyi yaparım.
Peki sen Emine? Sen de yapar mısın bunu? O an boğuşmaya başladılar hakim bey. Ali Yaşar'ın elinden silahı kapıp ateşledi.
Hayır hakim bey, öyle olmadı.
Oğlum söz vermeden konuşma. Otur yerine şimdi.
Ama...
Olayı gördüğünüzden emin misiniz?
Çocuklarımın üzerine yemin ederim ki gördüm. Boğuşma seslerine çıktım. Yani çıktık görümcemle beraber.
Tamam tamam, gerisini biliyoruz. Yerine geçebilirsin. Nermin Ovacık.
Nermin Ovacık.
Adın soyadın?
Nermin Ovacık.
Evet, anlat bakalım. Olay sırasında orada mıydın?
Oradaydım hakim bey.
Peki olay nasıl oldu?
Şey, Kezban ablayla beraber içeride yüne yeriyorduk. Bağrışmalar gelince çıktık. Ali ile Yaşar boğuşuyordu.
Yemin ederim öyle olmadı hakim bey. Nermin abla orada değildi. Hiçbir şey görmedi o.
Bana bak, bir daha söz verilmeden konuşursan seni salondan dışarı çıkarırım. Sanık orada olmadığını, hiçbir şeyi görmediğini söylüyor, doğru mu?
Oradaydım hakim bey. Bakın hamileyim. Karnımdaki çocuğumun üzerine yemin ederim ki her şeyi gözlerimle gördüm.
Yaşar enişteyi Ali öldürdü.
Tamam, yerine geçebilirsin.
Sanığın suçu sabit görüldüğünden, eylemine uyan Türk Ceza Kanunu'nun dört yüz kırk sekizinci maddesi uyarınca mütalaa olunmasını arz ederim.
Son sözün nedir?
Ben adam öldürmedim hakim bey.
Siz ne dersiniz? Gereği düşünüldü.
Herkes ayağa kalksın.
Sanık Ali Kılıç'ın maktul Yaşar Duru'yu öldürdüğü delillerle sabit olduğundan, sanığın eylemine uyan Türk Ceza Kanunu'nun dört yüz kırk sekizinci maddesi gereğince yirmi dört yıl hapsine, ancak olayda görülen ağır tahrik neticesinde ceza indirimine gidilerek sekiz yıl hapsine karar verilmiştir.
Geçmiş olsun kardeş. Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın oğlum. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun birader, Allah kurtarsın. Gel şöyle bir otur bakalım.
Hiçbir şey yapmadım Allah'ım, hiçbir şey. Tek şahidim sensin. Ne olur yardım et bana.
Hadi Ayşeciğim, babaya güle güle de bakalım.
Güzel kızım benim. Abla, bir gün çocuklarla beraber yemeğe de gelin, olur mu?
Olur, sağ ol.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Rıza, gelirken demirciden çapaları da alırsın, tamam mı?
Heh. Alırım.
Şuna bak şuna. Nasıl da masum.
Kezban abla, bu çocukta bir tuhaflık mı var?
Aa, saçmalama. Ne tuhaflığı. Turp gibi maşallah.
Ne bileyim, akranları koşup oynuyor. Bizimki daha konuşmaya bile başlamadı.
Nasıl da yüzümüze bakmaya yelteniyor bilmiyorum.
Yüzsüz abla, yüzsüz. O değil, sağda solda abuk subuk da konuşurmuş hakkımızda. Bizi bir yalancı çıkarmadığı eksik.
Bilirim. Geçen gün Ali'nin babaannesiyle konuşurken gördüm. Boşuna dememişler, akrabanın ettiğini akrep etmez diye.
Hepsi değil ya Kezban abla.
Hepsi olur mu canım? Sen başkasın.
Ne düşünüyorsun Hasan?
Rıza abim artık selam bile vermez oldu. Ablam desen gördüğü yerde yolunu değiştiriyor.
Benim yüzümden değil mi? Mahkemede istediklerini söyleseydim iki yıldır böyle düşman kesilmezlerdi sana. Ama yapamazdım Hasan. Ben Allah'tan korkarım. Yalancı şahitlik yapamazdım.
Ben seni suçlamıyorum Emine. Sen doğru olanı yaptın. Kardeşin yeri ne kadar başka olsa da onlar için yalan söyleyemezdin. Bu yüzden küseceklerse küssünler.
Oğlum nereye gidiyorsun böyle?
Aşağılık herifler.
Yine başını belaya sokma.
Ne belası ana, bir işim var.
Doğru söyle bana.
Yok dedik bir şey.
İyi o zaman. Ben dayıngillerle hastaneye gideceğim.
Niye, bir şey mi olmuş?
Aman. Nermin yengenin evhamı işte. Ayşe'yi kontrol ettirecekler.
Tamam ana, akşam görüşürüz.
Uyduk senin aklına getirdik. Bakalım bir şey var mıymış?
Ben de boşuna evhamlanıyorsun dedim ama.
Vallahi var bir şey. Doktor muayene ederken yüzü nasıl da garipti.
Tövbe estağfurullah.
Sizin test sonuçları çıktı. Doktor bey odasında bekliyor. Buyurun.
Bir şey var mıymış doktor bey?
Sonuçlar maalesef tahmin ettiğim gibi.
Nasıl yani? Ne demek maalesef?
Bakın, muhtemelen hamilelik sırasında oluşan komplikasyonlar sebebiyle çocuğun beyin fonksiyonları gelişmemiş.
Nasıl yani?
Beyin fonksiyonlarını yeterince yerine getiremediğinden çocuğunuz bazı uzuvlarını kullanamıyor. Ayrıca, ayrıca zeka özürlü.
Ne? Olur mu öyle şey?
Aman yarabbim.
Yok mu bir çaresi doktor?
Tıbben yapılacak pek bir şey yok. Ömrünün sonuna kadar böyle yaşayacak.
Allah daha beterinden korusun abi.
Beteri bu Hasan. Ayşem artık ömrünün sonuna kadar bakıma muhtaç.
Daha fazla yıpratma kendini Nermin. Belki geçici bir şeydir.
Sen niye geldin buraya ha? Niye? Benimle alay etmeye mi?
Nermin, yanlış anladın. Ben...
Hamilelik sırasında oluşan komplikasyonlar sebebiyle çocuğun beyin fonksiyonları gelişememiş. Tıbben yapılacak pek bir şey yok. Ömrünün sonuna kadar böyle yaşayacak.
Kezban abla, Kezban abla, köy meydanında adam öldürmüşler. Haberin var mı? Jandarmalar bile gelmiş.
Abla, abla nereye?
Ne oldu burada?
Kim vurmuş bunu?
Bülent vurdu.
Ne? Aman yarabbi!
İyi ama niye?
Abisini bıçaklayınca o da...
Oğlum! Vedat'ım! Oğlum!
Abla.
Kalk! Nasıl kıydılar sana?
Abla.
Nasıl? Sedat! Oğlum kalk!
Hanımefendi, sakin olun hanımefendi. Hanımefendi.
Vedat!
Abla, abla, abla sakin ol.
Minibüse götürün. Sakin olun, tamam.
Abla.
Allah'ım ben bu acıya nasıl dayanırım? Nedir bu başımıza gelenler? O yılanın hapislerde çürümesini istiyorum. Kocamı aldı benden. Ben de onu hapislerde çürüteceğim.
Ama biz bir şey görmedik ki abla.
Gördük Emine, gördük.
Yapma Nermin, bu düpedüz yalancı şahitlik olur.
Cezasız mı kalsın katil ha? Eniştem gitti. Geri gelir mi?
Çocuklarımın üzerine yemin ederim ki gördüm. Boğuşma seslerine çıktım. Yani çıktık. Görümcemle beraber.
Hamileyim. Karnımdaki çocuğumun üzerine yemin ederim ki her şeyi gözlerimle gördüm. Yaşar enişteyi Ali öldürdü.
Bakın, muhtemelen hamilelik sırasında oluşan komplikasyonlar sebebiyle çocuğun beyin fonksiyonları gelişmemiş.
Nasıl yani?
Beyin fonksiyonlarını yeterince yerine getiremediğinden çocuğunuz bazı uzuvlarını kullanamıyor. Ayrıca, ayrıca zeka özürlü.
Abla.
Yalan söyledik. Yalan söyledik. Ey ahali! Yaşar'ı Ali öldürmedi. Yaşar kendini vurdu. Duydunuz mu? Yalan söyledik.
Abla.
Yalan söyledik. Yalan söyledik. Kendim ettim.
Abla.
Kendim buldum. Yalan söyledim.